Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Sizlere bugün lila tonlarda doğal göz makyajı nasıl yapılır o tekniklerden bahsedeceğiz. Öncelikle kaşlarımı sabitliyorum. Sprey yardımıyla kaş sabitleyicim bir sabun. Hepinizin hemen hemen gördüğü bir ürün diye düşünüyorum. Kaş sabunu. Browaow kaş sabunu kullanacağım. Spreyimle birkaç fıs ıslatıyorum. Sonrasında Sephora'nın kaş fırçası, arka kısmı liner fırçası veya kaş boyama fırçası, iki uçlu. Bir tarafı tarıyor, bir tarafı boyamak için. Ben şu anda fırça kısmını uygulayacağım. Öncelikle bir miktar sabunumdan fırçama alıyorum. Dilerseniz fırçanızı şöyle kıvırabilirsiniz. Daha rahat yukarı doğru taramanız açısından iyi bir trik olabilir sizin için. Kaşlarımı taramaya başlıyorum. Benim kaşlarım doğal alınmamış kaşlar olduğu için araları hafif boşluklu ve çok doğal bir görüntüye sahip. Taradığım zaman hepsi yukarı doğru kalkıyor kaş sabunu sayesinde. Siz de zaten şu anda videoda izlerken bunu fark edeceksiniz. Kaşlarımı hiç aldırmadım. Hepiniz şu anda bu kaşın moda olduğunu biliyorsunuzdur. Şimdi diğer kaşıma geçiyorum. Yine aynı şekilde kaş sabunuma bir fıs ıslatıyorum. Sonrasında yine yatay şekilde kaş fırçamı alıp kaşlarımı önce uç kısımlarını yukarı doğru. Aslında bu sizin zevkinize bağlı. Ben kaşlarımın hepsini yukarıda sevdiğim için, ıslak görüntü sağladığını düşündüğüm için bu şekilde tarıyorum. Ama siz dilerseniz yatay kullanabilirsiniz, dilerseniz dik bir şekilde kullanabilirsiniz. Yüz veya göz makyajında kaşlar çok önemli ve kirpikler. Şu anda kaşlarımı taradığımda göz kapağımda daha fazla far için yer edindim. Daha büyük bir alan sahibim şu an. Az önce kaşlarım daha düşüktü. Şimdi bakışlarım daha dik ve daha gergin bir yüz hattına sahibim şu an. Kaşlarımı taradığım için düşük gözü ortadan kaldırmış oldum. Yani bu tarz hareketlerle cildinizi, yüzünüzü olduğundan daha gergin, daha kemikli gösterebilirsiniz. Bunları mutlaka uygulayın. Kaşlarımı taradım. Ben ekstra kalemle kaşlarımı doldurmuyorum. Çünkü şu görüntü benim çok hoşuma gidiyor. Zaten yeterince kalın kaşlara sahibim. Sadece bakışlarımın, gözlerimin daha kalkık olmasını istediğim için özellikle kaş maskarasını her makyajımda mutlaka kullanıyorum. Hiç es geçmeden. Ve şimdi kaşlardan sonra göz makyajına geçmeden önce NYX'in göz bazını uygulayacağım. Bir sponge yardımıyla. Bunu dilerseniz fırçayla, dilerseniz parmağınızla da rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Ben sponge tercih ettim. Üründen çok az bir şekilde göz kapağımıza rastgele uygulayabilirsiniz. Sponge'unuzu ıslatmayı unutmayın. Kuru şekilde uyguladığınızda ürünü yine sponge emecektir ve uygulamanız yolunda gitmeyecektir.
Şimdi uygulamaya geçiyorum. Gözlerimi kapatıyorum. Göz kapağımdan dışarıya taşmamasına özen gösteriyorum ve tampon hareketlerle göz kapaklarımı şu anda primer'la sabitledim. Bildiğiniz üzere primer uygulamamın sebebi göz makyajımı, farımın tutuculuğunu daha da yükseltmek, daha da uzun tutmak. Şimdi primer'ımı da uyguladıktan sonra açık tonlarda natürel bej renkte bir fara geçeceğim. Dilerseniz siz baz yerine concealer de uygulayabilirsiniz ama ben bazı tercih ettim. Doğru makyajda baz kullanacağımı düşünüyorum fakat elinizde concealer varsa elinizdeki concealer'ı değerlendirebilirsiniz. Primer uygulamamı bitirdikten sonra göz makyajıma yavaş yavaş geçiyorum. Huda Beauty'nin nude tonlardaki paletini uygulayacağım. Renkleri görüyorsunuz. Şu an kıyafetime, konsepte uygun olması için lila tonlarını tercih edeceğim. Siz dilediğiniz renkte doğal makyajınızı uygulayabilirsiniz. MAC'in Blend fırçasıyla ben şu anda bir baz geçişi yapacağım. Aynı zamanda bu fırçayla gölgeleme yapabilirsiniz. Açık tonlardaki rengi alıp göz kapağımın her tarafına uygulayacağım. Şöyle bir aynaya bakarak dik bir şekilde aşağıdan tutarak böyle yuvarlak hareketlerle uygulayabilirsiniz. Şöyle açık bir renk yerine highlighter tarzında ışıltılı bir far da uygulayabilirsiniz. Ben mat tercih ettim ilk etapta. Diğer göz kapağımı da uyguluyorum. Her yerine, belli bir yere değil. Her tarafa uyguluyorum. Uygulamamdaki bu rahatlığı daha çok bu fırça sağlıyor. O yüzden kesinlikle bunu tercih ettim. Hafif dokunuşlarla, çok bastırmadan. Şu anda natürel renkteki ilk katımı geçtim gözümdeki. Sonrasında hemen altında bulunan lila rengindeki açık tonlarda farı fırçama alıyorum. Çok az miktarda aldığım için korkmadan uygulayabilirim. Göz çizgimin bitişine fırçamı oturtup yukarı doğru yuvarlak hareketlerle hafif hafif çıkıyorum. Tam kaşımın ortasından aşağıya doğru gelen çizgide bırakıyorum. Çok fazla içeri girmiyorum. Çok yoğun bir makyaj yapmayacağım çünkü çok doğal, kıyafetime uygun, tatlı bir makyaj yapmak istiyorum. Şu anda gölgeyi hafifçe görebiliyorsunuzdur. Çok hafif bir gölge var. İki göz arasındaki farkı hafif hafif anlayacaksınız. Şu anda çok step step gidiyorum. Çok hafif. Şimdi tekrar aynı rengi alıp biraz daha yoğunlaştıracağım o bölgeyi. Şimdi yine tekrar yukarı doğru yuvarlak hareketlerle. Ben her zaman gözüm açık far uyguluyorum. Dilerseniz gözünüzü kapatabilirsiniz. Fakat gözünüz açık olduğunda o bölgeyi çok daha iyi bir şekilde kavrayabiliyorsunuz. Şu anda mesela ben o bölgeden hiç şaşmadan, göz kapağımın çok üzerine gelmeden farımı iyi bir şekilde uyguladım. Fırça hareketleri tabii ki çok önemli. Çünkü çok iyi blend ettiğinizde makyajınız çok iyi görünür. Ben şu anda blend'e çok önem veriyorum. Bu arada normalde göz makyajıyla başlıyorum makyajıma. Fakat şu anda çok doğal tonlarda bir makyaj uygulaması yapacağım için ten makyajımı bitirip göz makyajıma geçtim. Özellikle göz makyajına önce başlamamın sebebi de gözdeki farların aşağıya döküldüğündeki o kirliliği ortadan kaldırmak için cilt makyajım bozulmasın diye hep gözle başlarım. Fakat böyle doğal bir far geçişinde Çok fazla dökülme olmayacak aşağıya ve cildim bozulmayacağı için öncelikle cildimi bitirip şimdi göz makyajıma geçmiş bulunuyorum. Bu gözüme uyguladığım far işlemini bu gözüme de uyguladım. Aynı şekilde şimdi ucu silindir şeklinde küçük uçlu bir fırçayla göz altıma hafif gölge yapıyorum. Aynı renk kullanıyorum. Yine lila tonlarındaki rengi hemen gözümün alt kısmına çok hafifçe geçiyorum. Çünkü göz kalemi kullanmamaya özen göstereceğim bu makyajımda. Çünkü doğal bir makyaj yapmak istiyorum. Aynı işlemi hemen diğer göz çizgimin altına uyguluyorum. Çok fazla farı içeri kaçırmamaya özen gösterin çünkü çok sulanıyor. Sonra makyajınız akabilir. Bunun için gözünüz açık olsun. Yukarı doğru bakarak uygulayın veya dik bir şekilde aynanıza bakabilirsiniz. Elinizde bir el aynası hep olsun. Çünkü yakın ayna her zaman işinizi kolaylaştırır. Uzaktan baktığınız aynada aynı etkiyi alamayabilirsiniz. Şimdi hafif bir gölge, aynı tonlarda rengi aynı şekilde alt çizgilerime de geçtim. Bu kez ince bir blend fırçası aldım elime. Biraz daha yoğun bir renk tercih edeceğim. Koyu mürdüm tonunda bir renk. O da hemen çukurda kalan bölgeyi biraz daha koyu yapıp göz makyajımı belirginleştirmek ve derinlik katmak istiyorum. Bu yüzden şöyle uzun, ince blend fırçasıyla o bölgeye hafif koyu renkte bir fırça yardımıyla geçiyorum. Dairesel hareketlerle hafif içeri doğru, çok fazla değil. Birazdan büyük bir blend fırçasıyla o kısmı blend edeceğim. Kalın uçlu bir blend fırçasıyla. Şu anda rengi oturttum. Biraz daha koyulttum ve daha derinlik kattım. Yine gördüğünüz gibi şu bölgeye hiç dokunmuyorum. O bölge açık kalabilir. Dilerseniz şöyle natürel renkte bırakabilirsiniz. Işıltı uygulayabilirsiniz. Ben makyajımın ilerleyen zamanlarında şu kısmı hafif glitter, ışıltı katacağım. MAC'in blend fırçası, kalın uçlu blend fırçasıyla o kısmı blend edeceğim. Daha natürel dursun istiyorum. Geçişlerim olsun. Dışarı doğru çok taşırmadan, yukarıları daha az pigment renklerde, çukur kısmı daha yoğun. Çok sevdiğim renkler. Şu anda kıyafetime de çok uyumlu.
Yine aynı. Yine aynı değil.
Yine aynı ince uçlu uzun blend fırçamla alt kısmı bu kez koyu rengi biraz geçiyorum. Çok fazla değil, çok hafif. Hatta fırçada kalan kısmı bile o kısma geçebilirsiniz. Yine aynı işlemi diğer tarafta da yapıyorum. Çukur bölgeme fırçamı yerleştirdim. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Çukur kısmı bulup gözünüzü açıp orada fırçayı sıkıştırarak yukarı doğru hareketlerle farı uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi göz kapağıma çok fazla girmiyorum. O kısmı hep boş bırakıyorum. Kalın uçlu blend fırçamı alıyorum ve yine dairesel hareketlerle o kısmı süpürerek doğal bir renk haline getiriyorum. Göz makyajım neredeyse Bitti. Eğer farınızı çok kaçırdıysanız, fazla ürün fırçanızı alıp uyguladıysanız ondan da kurtulmanın bir yolu var. Boş, aynı şekilde bu tarzda bir fırça ama boş, kalın, temiz, blend fırçanız varsa elinizde hemen o ikinci fırçaya geçip o bölgeyi temizleyebilirsiniz. O yoğunluğu oradan alıp yok edebilir. Daha doğal bir renk haline dönüştürebilirsiniz. Yani çok aldığınızda da, çok ürün aldığınızda da korkmadan uygulamanıza devam edebilirsiniz. Ama gerçekten bütün püf noktası ürünleri çok az miktarda almak. Zaten siz o yoğunluğu küçük küçük arttırabilirsiniz. Bir anda o kadar yoğun renk almanız gerekmiyor. Arkadaşlar göz makyajınızı dilerseniz farınızı bu şekilde de bırakabilirsiniz. Fakat ben biraz ışıltı katmak istiyorum. Bu da çok doğal bir makyaj. Glitterli olan da biraz daha doğal olacak. Bir tık daha göz alıcı olacak. Ben ışıltı kullanmayı çok seviyorum. Ama dediğim gibi göz makyajınızı burada sonlandırabilirsiniz. Şöyle parmağımı kullanıyorum. Çünkü pigmenti çok iyi oturtuyor. Dilerseniz concealer fırçalarıyla da uygulama yapabilirsiniz. Şu anda ben parmağımla hafif bastırarak şu görmüş olduğunuz göz kapağının üzerindeki açık tonun üzerine ışıltılı rengimi yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi tampon hareketlerle orta parmağımı kullanarak hemen şu ışıltılı rengi alıyorum. Eğer Huda paletiniz varsa aynı renklerle de işleme devam edebilirsiniz. Daha da yoğunlaştırmak isterseniz gözünüzü kapatıp bastırabilirsiniz göz kapağınıza. Şu anda gözümdeki glitter bir tık daha yoğunlaştı, ışıltı bir tık daha yoğunlaştı. Böyle gördüğünüz gibi iki göz arasındaki farkı görebiliyorsunuz. <laughs> Hemen burada uyguladığım işlemi diğer tarafa da uygulayacağım. Bu yoğunluğu arttırmak sizin elinizde. Ben şu anda göz makyajımı bu doğallıkta bırakmak istiyorum. Göz makyajımı sonlandırmadan önce highlighter'ımla göz pınarlarıma ışıltı uygulamak istiyorum. Çok hafif bastırıyorum. Silindir uçlu kısa bir fırça. Bunu ben Elf'ten almıştım. Evet, çok az aldım. Göz pınarıma tampon hareketlerle oturtuyorum. Dilerseniz biraz daha yukarıya ışıltıyı taşırabilirsiniz. Oradaki aydınlık görüntüyü çok seviyorum. Burada yaptığım işlemi aynı şekilde diğer tarafa da uygulayacağım. Göz pınarıma tampon hareketlerle uyguluyorum. Ve hemen kaşımın şurada boşlukta kalan kısmına yine highlighter'ımdan çok az uygulamak istiyorum. Şu bölümde uyguladığınız ışıltı, kaşımızın tam altında uyguladığımız ışıltı kaşlarımızın daha da kalkık görünmesini sağlıyor. Ben de kaşımı daha kalkık göstermeye çalışıyorum. Hem daha genç bir görüntü için. Kaşlarını aldıranlar daha da rahat edecek. Benim kaşlarım dağınık olduğu için far uygularken kıl köklerim görünüyor. Belki bu görüntüyü sevmeyenler kaşlarını aldırıp bu uygulamaları da yapabilirler.
Evet, far işlemimiz bitti. Şimdi kirpik kullanmayacağım. Kirpik takmayacağım için yoğun bir maskara geçişi yapacağım. Givenchy'nin Volume Disturbia ismindeki siyah yoğun maskarasını uygulayacağım. 24 saat kalıcı. Waterproof maskara düşünüyorsanız eğer kesinlikle çok memnun kalacağınız bir ürün. Özellikle fırçasından bahsetmek istiyorum. Plastik fırça kirpiklerinizi çok iyi bir şekilde kavruyor ve bastırdığınızda hem kirpiklerinize volüm hem kıvırma hem de tek tek ayırma özelliğini, aynı etkiyi tek bir seferde veriyor. Eğer iki kat uygularsanız bu etkiyi daha da arttırabilirsiniz. Ben bu maskara için kelebek kanatları benzetmesi yapabiliyorum. Gerçekten sürdüğümde sanki bir kanat varmış gibi, takma kirpik varmış gibi hissediyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bu maskaraya geçmeden önce kirpiklerimi kıvırmam gerekiyor normalde. Ama ben bugün kirpiklerimi kıvırmayacağım. Zaten bu maskara o etkiyi yeterli bir şekilde kirpiklerime sağlıyor. Ayrıca içinde E vitamini var. Kirpiklerinize de dipten uca bakım sağlamış oluyorsunuz. Başlamadan önce elime bir ayna alıyorum. Aynayı aşağıda tutuyorum ve aşağıda tutmamın büyük sebebi de alnımdaki çizgilenmeyi önlemek. Aşağıya doğru baktığınızda alnınızı kırıştırmıyorsunuz. Mimik hareketleri yapmamış oluyorsunuz. Eğer aynayı şöyle tutarsam böyle yapacağım. Ama bu şekilde tutarsam o hareketi gerçekten yapmıyorsunuz. Bu zaten istem dışı olan bir hareket ve uygulama yaparken o baskılamayı gözümü hafif kapatarak yapıyorum. Böyle hafif kapatıyormuş gibi yapıp zigzag hareketlerle maskaramı uyguluyorum. Dipten uca uygulayacağım. Eğer çekik göz istiyorsanız maskaranızı şöyle sağa doğru uygulayın. Şu tarafa geldiğinizde de sola doğru uygulayın. Eğer yukarı doğru hareketlerle maskaranızı uygularsanız daha oval bir göz şekli olacak. Ama şöyle yana doğru yaparsanız ve hafif kapatıp gözünüzü zigzag hareketler çizerek baskı uygularsanız gözünüzde tamamen şu anda gördüğünüz gibi çekik görüntüyü elde etmiş oluyorsunuz. Benim gözümde şu an gördüğünüz gibi. Dediğim gibi doğal bir makyaj olacağından takma kirpik bugün kullanmıyorum kirpiklerimde. Ve liner işlemini de bu makyajımda kullanmayacağım. Tamamen günlük makyajımıza uygun bir teknik göstermiş oluyorum. Alt kirpiklere de hafif dokunabilirsiniz. Çok fazla yoğun bir şekilde uygulama yapmayın. Gerçekten hoş durmuyor. Çok hafif dokunabilirsiniz. Yani maskaranın o kalan ürününü hafif dağıtabilirsiniz. Şu anda tek katta gerçekten farkı görebiliyorsunuz iki göz arasında. Şöyle bakabilirsiniz. Son olarak Inglot'un bej renginde bir kalemi var elimde, 05 numara. Bunu göz içinize uyguladığınızda bir gözünüz daha iri görünüyor. Mesela şu anda ben bu gözüme uygulamadım.
Gözüme uyguladım. Aradaki farkı görebilirsiniz. Bu biraz daha küçük, bu biraz daha iri görünüyor. İçinde bej rengi Inglot kalem uyguladım. Göz içine krem bej rengi kalemi uygulama tekniğini size göstermek istiyorum. Yine gözüm açık bir şekilde uygulayacağım. Ben alıştığım için artık gözüm açık bir şekilde far uygulayabiliyorum, kalem, kirpik takabiliyorum. Ama tabii bunlar zamanla sizin de yapacağınız teknikler. Gözüm açıkken aynaya bakıyorum, tam karşıya bakıyorum ve şuradaki boşluk iç kısma krem rengi, bej rengi kalemi geçiyorum. Ve gözlerime artık biraz daha iri, daha açık bakıyorum. Eğer göz içime koyu renkte bir kalem çekmiş olsaydım gözlerim daha da ufak görünecekti. Ama bu şekilde biraz daha günlük doğal makyaja uyumlu bir makyaj olmuş oldu. Ve göz makyajımız da bitti. Bugünkü videomuzda bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.